Bu saate kadar işe gelmemiş olamaz. Bu işte bir tuhaflık var. Nerede ki bu? Hah, Melek. Onur hakkında bir bilgin var mı?
Evet, az önce görüştük. Birkaç gün şehir dışında olacağı için şirkete gelemeyeceğini söyledi.
Şehir dışı mı? Böyle bir plan program var mıydı?
Hayır, aksine yarın öbür gün buradaki programları fulldü.
Anladım, çok teşekkür ederim. Bir şeyler dönüyor. Benim bunu öğrenmem lazım. Erol, bir şeyler dönüyor, hemen çözmemiz lazım seninle.
Nasıl? Ne dönüyor?
Onur şehir dışına çıkmış, asistanına söylemiş.
Ne işi varmış ki şehir dışında?
Ya bilmiyorum, bence bir iş falan yok ama bizim öyle düşünmemizi istiyor. Ama neden?
Doğru dedin. Aslında gitmiyor ama bizim öyle düşünmemizi istiyor. Aferin ama neden? Bilmem, sence neden?
Erol, eğer bilmiş olsaydım sence şu anda burada olur muydum?
Doğru. Böyle üstüme üstüme gelmezdin. Doğru düşündün. O zaman diyorum ki bin bilsen bile bir bilene danış demişler. Anacığımı arayalım.
Aramayalım, uçalım hadi, hadi.
Uçalım mı? Anama uçuyorum. Hadi bakalım. Tamam ittirme kızım. Aa!
Ay, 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 ay. Ay, işte bu kart da ters çıktı. Ay yok tabii dönmeyecek. Yok benim bunu kabul etmem lazım. Bak bu adam dönmeyecek. Yok dönmüyor. Hayır. Yok. Hayır. Ah. Bir dakika. Bir dakika Pelinsucuğum, oğluşum. Siz ikiniz de bu saatte birlikte hem de birlikte burada bu evde olduğunuza göre kesinlikle şirkette bir şey oldu. Evet şirket. Ne oldu? Ne oldu? Çabuk anlatın. Ne oldu?
Sakin. <laughs> Şimdi olan şu. Şirkete bir gittik. Filiz gelmemiş kız. Filiz yok. Filiz kayıp. Kaçak.
Yok yavrum senin karın kayıp değil. Ben hemen sana göstereyim bak senin karıcığın nerede? Karıcığın yengoşuyla birlikte kuaförde. Bak böyle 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 geç, böyle böyle hepsine bak bakalım. Renk renk.
Aa! Kuaför de var karede. Aa! Süslü püslü. Aa! Yengemle. Aa! Mutlu Mesut. Ayrıldığının ertesi günü. Bu kız ne yapmaya çalışıyor?
Erol, Erol, Erol. Bizim buraya gelme amacımız bu muydu sence? Gerçekten mevzu neydi acaba?
Amacımız başkaydı.
Mevzu mu var? Bir şey oldu, mevzu var. Kesin bir şey oldu. Bir kavga çıktı. Onur'la Lale'nin arasında Lale evi mi terk etti? Ne oldu? Büyük bir kavga koptu. Ayrıldılar mı? Ayrıldılar mı çocuklar?
Anneciğim tamam bir sakin. Anlatılacak herhalde.
Şimdi Betül teyzeciğim, Onur bugün şirketi aramış ve şehir dışına çıkacağını söylemiş. Ama aslında böyle bir durum yok. Yani biz de Erol'la düşündük, taşındık. Dedik ki Onur yalan söylüyor. Yani biz böyle düşünüyoruz. Bir de gelelim sana anlatalım, sana danışalım dedik.
Kesinlikle haklısınız ve demek ki bir de böyle düşünülmesini istemiş.
Ha, ama asıl soru şu. Neden?
<laughs> Cevap çok basit.
Çünkü Lale hala sözleşme gerçeğini annesine söylemedi. Değil mi? Ama ne yaptı? Videoyu seyrettikten sonra oğluşunu da aldı. Çık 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 çık. Annesinin evine gitmek zorunda kaldı. Ama ne? Yani hala annesinden de çok korktuğu için annesine bütün bunlardan bahsedemedi. Fakat bu çatının altında da rahat rahat oturabilmek için ne dedi? Anneciğim, Onur şehir dışına çıktı dedi. Onur da ne yaptı? Lale'nin bu yalanına mecburen ortak olmak zorunda kaldı. Bu kadar.
FBI, CIA, KGB, NASA hepsi senin önünde ayakta şu anda. Ben de ayakta alkışlıyorum.
<laughs> Teşekkürler çocuklar.
Bravo. Ve bu durum Onur'un bize hala neden saldırmamış olduğu durumunu da açıklıyor.
Ve tabii ki Yıldız'ın da. Neden? Çünkü Onur Yıldız'a da yalan söyledi.
Kesinlikle. E biz niye hala boş duruyoruz ki? Ortalığı karıştırmaya devam edelim. Mesela ben Yıldız teyzeyi arayayım ve ona gerçekleri anlatayım.
Ha, Songül'e de mektup yazalım, ikinci mektubu yazalım. Telgraf mı çeksek kız? Eskiden Adana bağlatıyorduk da 3 günde bağlıyorlardı. O neydi o?
Ah ah çocuk, ah çocuk, ah çocuklar, ah çocuklar. Siz ikiniz de göremiyorsunuz değil mi? Bakayım şöyle. <laughs> Evet, göremiyorsunuz.
Neyi göremiyoruz?
Yavrularım, bebeklerim, şu anda düşmanın elinde kim veya kimler var? Hı? Her ne kadar bir hain de olsa benim kocam ve onun işbirlikçisi gelinim var değil mi? Yani bizim onları oradan kendi safımıza çekmeden önce böyle bir hamle yapmamız doğru olur mu? Ay saf saf bakıyorlar. Ay yok böyle bak, ay olmaz. Tabii ki doğru olmaz. Peki bizim ne yapmamız lazım? Öncelikle düşman topraklarından o ikisini kurtarmamız lazım değil mi yavrularım?
Peki, asıl soru şu. Nasıl?
Ay bu şu anda onu da buldum. Şu anda onu da buldum.
<laughs> Helal olsun kız, bu sefer düşünmeden buldun. <laughs>